Şimdi diğer bir özelliğimize bakalım. Bunda da mesela az önce ne vardı? Ardışık olan açıortayların arasında kalan açıyı bulunca diğer ikisini toplayıp ikiye bölüyordum. Şimdi bu dörtgene baktığım zaman karşılıklı olan açıortayların arasındaki açıyı, yani mesela şurayı soruyor. Ben buraya alfa dedim. Bu özellikte yine karşılıklı olanların arasında kalan dar açıyı, alfayı bulmak istediğim zaman ne diyeceksin? Alfa eşittir. Diğer ikisinin bu sefer mutlak de, farkının mutlak değerini alıyoruz. Farkının mutlak değerinin yarısını alıyorum. Farkının mutlak değeri mesela şurada belirttim zaten. Mesela şuraya alfa dedim ben. Alfa D açısı ile B açının açısının farkının yarısına eşit olmak zorunda. Gelelim bunun örneğine. Şimdi karşılıklı iki tane açıortay var. Bunların arasında kalan dar açıyı istiyor değil mi? Bulurken ne yapacaksın? Ne dedik? D açısı ile B açısının diğer iki açı, pardon D açısı ile B açısı demeyeceğim. Diğer iki iç açının farkının yarısıydı. Yani o zaman diğer iki açı ne? M A diyorum ve M C diyorum. Bunların farkının yarısını alıyoruz. Zaten uzunluk hiçbir zaman ne olamaz? Negatif olamaz. O yüzden mutlak değerle gösterdik. yüz kırk eksi yetmiş bölü iki yaptığım zaman yetmiş bölü ikiden alfayı kaç olarak bulduk? otuz beş derece olarak bulmuş olduk. Beşimizde bir değişik oldu ama. Şimdi bakıyorum bir diğer özelliğime. Bir dörtgende kenar orta nokta, noktaları birleştirince ortaya çıkan şekil ne oluyordu? Paralel kenar. Ne demek bu? Bir dörtgene baktığım zaman A, B, C, D dörtgenine baktım. B D ile A C köşegenlerim değil mi? Köşegenlere baktım. Mesela A D'nin orta noktasını N olarak gösterdim. Orta nokta ne demek? Kenarı tam ortadan ikiye bölmüş. Evet, iki çizgi iki çizgi gösterdik. D C'yi tam ortadan ikiye bölen M noktası. A B kenarını tam ortadan ikiye bölen K noktası. B C kenarını da L noktası tam ortadan ikiye bölmüş. Bu noktaları, orta noktaları birleştirdiğim zaman bu şekil ne oluyormuş? Bir paralel kenar olmuş oluyor. Yani K, L, M, N bir paralel kenardır. Peki bu paralel kenarın çevresini bulurken nasıl buluyorum? K, L, M, N'nin çevresini bulurken çevre B D köşegeni ile A C köşegen uzunluğunun toplamına eşit. Aa, ama bu nereden geliyor? Hemen ona bakalım. Mesela burada şöyle diyelim. Hmm, baktım.
bire iki oranı yok mu? bire iki oranı var değil mi? E peki bire iki oranı varsa burada da bire iki oranı olmak zorunda değil mi? Kalemlerim bitti. Şimdi burada bire iki oranı varken şurası da bire iki oranı sağlamak zorunda olduğu için diyelim ki şurası sekiz birimken burası on altı birim olmak zorunda. Yine aynı şekilde burası dört birimken burası iki katı sekiz birim olmak zorunda. O yüzden ne diyorum? Şu ikisinin toplamı neyi vermek zorunda? İki köşegenin toplamı bunun çevresini vermek zorunda. Bu da oradan geliyor. Temel orantı teoreminden geliyor yani. Geldim buraya bakıyorum. Diyor ki köşegen uzunlukları on dört santim ve on sekiz santim olan bir dörtgene. Şimdi herhangi bir tane dörtgen çizdim. A, B, C, D dedim. Şimdi burada diyor ki köşegenleri, değil mi? Şimdi baktım A C köşegeni, A D köşegeni, B C köşegeni ile A D köşegeni dedim. Birine ne demiş? on dört santim demiş. Diyelim ki şu on dört santimken bu on sekiz santim mi? Peki buraya baktığım zaman ortada oluşan K L M dörtgeni elde ediliyor diyor. Kenar orta noktaları birleştirerek. Hemen ne yapalım? Kenar orta noktaları mı? Mesela A C'nin orta noktası K. Bunun L, bunun M, bunun da N olsun. Tam ortadan ikiye böldü. Tam ortadan ikiye böldü. Bunları birleştirdiğim zaman K, L, M, N paralel kenarı oluştu. Peki bu paralel kenarda eğer bu köşegen şu B D köşegeni on sekiz ise burası ne olmak zorunda dedik? bire iki oranından birbirinin iki katı on dört ise burası yedi olmak zorunda. Diğeri de on sekizdi. Burası yedi, burası on sekizin yarısı dokuz olmak zorunda. O zaman K L M N'nin çevresini mi istiyor? yedi karşılıklı kenarlar paralel kenarda birbirine eşit. yedi, yedi, burası da dokuz, dokuz sağlamak zorunda. on sekiz artı on dörtten zaten ne demiştik? Çevre köşegenlerin toplamı, bu kadar uzatmama bile gerek yoktu. Paralel, içeride oluşan paralel kenarın çevresi iki köşegenin toplamına eşitti. Buradan da otuz iki olarak bulu, bulabiliriz. Şimdi bir diğer özelliğime geldim. Yine bir dörtgende orta noktaların birleşimiyle oluşan bir paralel kenar var. Peki bu orta noktaların arasında kalan alanlara bakıyorum. S bir, S iki, S üç, S dört dedim. Birinci özelliği karşılıklı olanların toplamı, yani S bir artı S üç karşılıklı, karşılıklı olanların toplamına eşit. S iki artı S dördü vermek zorunda. Bunu bildikten sonra ikinci bir özelliğim şu alanın toplamı, yani şu küçük parçalar S bir artı S iki artı S üç artı S dört.
Bunun alanı şurayı veriyor. Aslında bu içerisinde S bir artı S iki artı S üç artı S dört. Bu küçüklerin toplamı paralel kenarın alanını veriyor. Peki o zaman büyük dörtgenin alanı ne olmuş oluyor? Bu paralel kenarın iki katı. Çünkü iki S bir içeride ne olmuş oldu? iki tane S bir, iki tane S iki, iki S üç, iki S dört. O zaman büyük dörtgenin alanı küçük paralel içerideki paralel kenarın alanının tam iki katı olmuş oluyor. Onu da şu şekilde belirttik. Şimdi geçiyorum. Bununla ilgili bir örnek yapalım. A B C D dörtgeninde verilen alan değerleri içinde bulunduğu şekile ait olduğuna göre alan A B C D yani dörtgenin alanı kaç birim karedir diye soruyor. Ben neyi biliyorum? Bir dörtgende orta noktalar birleştirilmiş güzel. Karşılıklı alanların toplamı birbirine eşitti. Birinci özelliğim buydu. Şu özelliğim. Bundan sonra ilk önce bunu kullanacağım. Karşılıklı olanların alanları birbirine eşit. O zaman toplamları yani altı artı A eşit olmalı on iki artı on üçe. Yani altı artı A yirmi beş ise buradan A ne olmalı? on dokuz mu? Şimdi on dokuz olduktan sonra burayı buldum on dokuz. Şimdi devam ediyorum. E peki buradaki alan ne olmalıydı? İçerinin iki katı oluyordu. O zaman içeriye baktığım zaman on iki, on üç daha yirmi beş, altı daha otuz bir, on dokuz daha ne oldu? elli mi? Şimdi eğer burası elli ise burası da elli oluyordu. Peki içeride iki tane elli varsa alan A, B, C, D ne olmuş oldu? elli artı elliden yüz birim kare olarak bulunmuş oldu.